Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Dünyada en başarısız hakemin annesiyle babasının arasında hakemlik yapan kişi olması büyük ihtimaldir. Çünkü kararı ya anneyi üzecek, helakine sebep olacak, ya babayı üzecek, helakine sebep olacak. Basiretli bir evlat anne baba arasında hakem olmamalıdır. Bu yanlış bir uygulamadır. Onun yerine dayısını, amcasını, dedesini, başka birilerini yönlendirmeli. Direkt kendisi bu kavgada, anne baba arasındaki tartışmada hakem veya savcı rolü almamalıdır. Evet, dinimizde evlat annesiyle babası arasında hakemlik yaparsa günaha girer diye bir kayıt yoktur. Ama ortada bir psikolojik, sosyolojik bir gerçek vardır ki anne de baba da evladı yüzde yüz yanında destekçisi görmek ister. Anne baba arasında hakem olmak ya onları geçiştirip kavgayı biraz daha derinleştirmek olur ya da hakkı ortaya koymak olur. Hakkı ortaya koyduğunda da evlat kaybeder. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.